Türkiye Büyük Millet Meclisimizin önceki dönem değerli başkanı, değerli meclis başkan vekilimiz, siyasi partilerimizin değerli başkanları, değerli bakanım, saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve öğretim üyesi arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün burada bu güzel çatı altında Hukukçular Derneği'nin, Hukuki Araştırmalar Derneği'nin düzenlemiş olduğu yedi bölgemizi kapsayan Yeni Anayasa, Sivil Anayasa Yolculuğu projesinin kapanışında bir araya geldik. Son derece değerli bir çalışmayı tamamlayabildikleri için HUDER'e, Sayın Genel Başkanları nezdinde bütün değerli arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Az evvel oturduğumuz yerde de konuştuk. İlk bu konu bana açıldığında Şubat ayıydı. Şubat ayında yedi bölgede yedi büyük toplantı yaparak sivil anayasa yolculuğuna katkıda bulunmak için bir çabanın içerisinde olacaklarını ifade ettiler. Sevinerek görüyorum ki kısa bir süre içerisinde çalışma tamamlandı ve önümüze getirilmiş oldu. Bunun sadece tamamlanmış bir çalışma olarak da görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. HUDER'in kendi çatısı altında başlatmış olduğu bu çatışma, çalışmaları hukuk camiasında sürdürmesi, toplumda sürdürmesi, sivil toplum ayağında sürdürmesinin de ülkemiz açısından oldukça yararlı olacağı kanaatindeyim. Türkiye uzunca yıllardır yeni anayasa, sivil anayasa konusunu tartışıyor. Esasında on iki Eylül Anayasası kabul edildiğinin neredeyse hemen ertesi gününden itibaren tartışmaya çok yoğun bir şekilde açılmış. Her platformda, hem siyaset zemininde, hem hukuk camiasında, hem akademi camiasında çok yoğun tartışmaların konusu olmuştur. Müsaade ederseniz sözlerime niçin yeni bir anayasaya ihtiyaç var konusunda birkaç konuyu, e, temel meseleyi sizlerle paylaşarak başlamak isterim. Benden evvelki konuşmalarda gerek Sayın Bakanımız gerek Sayın Başkanımız özellikle dünyadaki değişimlere çok kısaca ifade ettiler. Çok yeni bir dönemin başlangıcındayız. Önümüzdeki dönem öyle görünüyor ki dünyada çok sert rüzgarların eseceği, hatta rüzgarın nereden hangi sertlikle eseceğinin dahi belli olmayacağı bir döneme giriyoruz. Bu anlamda hem ekonomi dünyasındaki değişmeler, hem küresel siyasetin dinamiklerinin A'dan Z'ye değişmesi, hem toplumsal yapının ve teknolojinin özellikle çok güçlü bir şekilde değişim sürecinin içerisine girmesi, Özellikle bizim gibi dünyadaki bütün değişim rüzgarlarının en sert şekilde estiği, bütün büyük güçlerin en sert şekilde mücadele ettiği bir coğrafyanın merkezinde olan ülke için çok daha dikkatli olunması gereken bir döneme işaret ediyor. Yani bu yeni dönemin şartları içerisinde her gün nerede hangi gelişmenin olacağının bilinmediği, sadece savaşlar ve çatışmaların değil, köklü toplumsal değişmelerin de nereye evrileceğinin önceden tahmin edilemediği bir dönemde bu coğrafyada Türkiye olarak ayaklarımızı çok güçlü şekilde yere basmak zorundayız. Türkiye'nin bu coğrafyada güçlü olmaktan başka bir yolu yoktur. Her zaman ifade ettiğimiz gibi güç sadece fiziki güçten ibaret değildir. Sadece askeri güç, sadece ekonomik güç, sadece para gücü, maddi güç, finansal güçten ibaret değildir. Ya da teknolojide üstün olmaktan ibaret değildir. Güncel olarak gördüğümüz birçok örnekte bile sadece gücün maddi güçten ibaret olmadığı bize her gün defaatle yeniden yeniden öğretiliyor. Dolayısıyla bizim gibi ülkelerde güçlü olmanın esas unsuru millet ve devlet olarak güçlü olmak, millet devlet bütünleşmesini sağlamak ve topyekün hep birlikte güçlü bir şekilde geleceğe yürümekten geçiyor. Onun için diyoruz ki güçlü Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi toplumsal birlik, beraberlik, bütünleşme ve özellikle devletle milletin kaynaşmasıdır. Çok şükür bu konularda iyi adımlar atıyor, güçlü adımlar atıyoruz. Ama bunun nihayetinde çok güçlü bir şekilde yürüyebilmesinin temel unsurlarından birisinin de yeni bir anayasa olduğu, yeni bir anayasa ihtiyacı olduğu hiç şüphesizdir. Bu çerçevede yeni anayasayı benden evvel yine ifade edildiği gibi bir hukuk metni olarak görmek asla doğru değildir. En iyi hukuk metnini kim hazırladı yarışı değildir yeni bir anayasa yapmak. Bu salonda bulunan herhangi iki üç arkadaşımızı bir odaya koysak akşama kadar gayet güzel bir anayasa hazırlayabilirler. Marifet bir hukuk metni hazırlamak değil, marifet milleti birleştirecek, bütünleştirecek bir toplumsal anlayışı ortaya koyabilmektir. Bu anlamda yeni, yepyeni, çağın gereklerine uyan, milletin talep ve beklentilerini karşılayan yeni bir toplumsal sözleşmeyi ortaya koyabilmektir. Bunun için Türkiye'de vakit gerçekten tam bu vakittir. Birliğimizi, dirliğimizi korumak, Türkiye'nin daha güçlü şekilde ileriye doğru yürümesini sağlayabilmek için ümit ediyorum ki yeni bir anayasa yapmak, yeni bir toplumsal sözleşmeyi gerçekleştirmek mümkün olur. Aslında anayasalar bir büyük bir orkestrayı düşünün. Orkestranın içerisinde her türlü enstrüman vardır. Her enstrümanın da sesi ayrıdır.
Tınısı ayrıdır. Marifet bir orkestra şefinin o orkestrada bu kadar farklı tınılardan, seslerden, aynı güfteden, aynı şarkıyı ortaya çıkarması, aynı ezgiyi ortaya çıkarmasıdır. İşte anayasalar orkestranın orkestra şefi neyse, bizim gibi büyük milletler içinde anayasalar aynı şekilde toplumsal manada bir orkestra şefidir. Herkesin kendi sesi kendine, herkesin kendi tınısı kendine ama hepimizin aynı besteyi dillendirdiğimiz, hepimizin aynı besteyi söylediğimiz, aynı hedeflere yürüdüğümüz bir Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi yeni sivil bir anayasadır. Onun için bu meseleyi önemsemek zorundayız. Bu mesele herhangi bir siyasi partinin, herhangi bir siyasi şahsiyetin tek başına kendi meselesi olamaz. Bu mesele seksen altı milyon Türkiye'nin ortak meselesidir. Bu mesele partiler üstü, siyaset üstü bir meseledir. Bir millet sözleşmesidir. Hatta açık söyleyeyim, bugünün seksen altı milyonunun da meselesi değildir. Yeni ve sivil bir anayasa, Türk milletinin gelecek nesillerini kurtaracak, gelecek nesillerini güçlü kılacak yeni bir sözleşmedir, yeni bir yol haritasıdır. Onun için bunu büyük bir titizlikle, hiçbir şekilde siyasal hesapların hesaplaşma alanı haline çevirmeden güçlü bir şekilde sürdürmek ve sonuç almak zorundayız. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin fevkalade güçlü bir anayasacılık müktesebatı var. Uzun yıllara sari çok ciddi anayasa tecrübeleri var. Bunu hem siyaset için söylüyorum, hem hukuk camiası için söylüyorum, hem bilim dünyamız için söylüyorum. Ama maalesef şu andaki anayasamız Türkiye'nin, milletimizin talep ve beklentilerinin çok gerisinde. Bu gömlek millete uygun olmayan son derece dar bir gömlek şeklindedir. Dolayısıyla öncelikle buradaki yeni anayasanın temel nitelikleri üzerinde uzlaşmamız ve bu uzlaşma üzerinden yeni anayasayla ilgili de yöntemleri belirleyerek çalışmamız şarttır. Hiç şüphesiz herkes farklı örnek, e, özellikler söyleyebilir. Ama herhalde hepimizin ittifak halinde olacağımız yeni anayasanın dört temel özelliği olmak zorundadır. Bunlardan birisi sivil olmasıdır. Sivil olmaktan kasıt sadece üniformasızlar tarafından yazılması, yani sivil vatandaşlar tarafından değil, aynı şekilde anayasanın oluşma sürecinin de sivil bir mantıkla ve katılımcı bir üslupla olmasıdır. Onun için diyoruz ki bu süreçte herkesin söyleyeceği söz çok kıymetlidir. Üniversitelerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın gerçekten güçlü bir şekilde bu, bu sürece katkı vermesini temenni ediyoruz.
Sivil olma vasfının yanı sıra mutlaka demokrat bir anayasa olmalıdır. Hiç şüphesiz anayasanın hem lafzında, mevcut anayasamızın hem de ruhunda darbenin, darbeci anayasa, vesayetçi anayasa falan diyoruz ama bunlar sadece tespitlerden ya da sadece sloganlardan ibaret değildir. Anayasanın ruhuna sinmiş, darbenin şu mantığıyla yapılmış olan bir metin olduğunu görüyoruz. Uzlaşarak bir metin yapmak yerine biz nasılsa darbe olarak bir metin yaptık, millet buna alışır mantığıyla yazılmış. Hem altmış bir anayasamız böyledir, hem seksen iki anayasamız böyledir. Dolayısıyla öncelikle demokrat zihniyetin ortaya konulabilmesi için darbeci, vesayetçi, seçkinci anlayışla anayasa yazma alışkanlığının artık ila nihayet terk edilmesi lazım. Anayasa yapmak anayasa profesörlerinin işi değildir. Anayasayı yapmak sadece yasama meclisinin de işi değildir. Anayasayı yapmak milletin bizatihi tamamının ortak sorumluluğudur. Herkes sözünü, sesini ortaya koyar ve demokratik bir süreçte anayasalar kamil hale gelir. Ayrıca anayasanın bir başka temel vasfı da mutlaka özgürlükçü olmak zorundadır. Mevcut anayasa hak ve özgürlükler maddelerini herhalde bu salonda bulunanların çoğu defaatle okumuşuzdur. Tekrar tekrar okuduğumuzda aynı seçkinci zihniyeti tekrar görüyoruz. Bir özgürlükten bahsediyor, hemen arkasından ama fakat diyerek o özgürlükleri daha en başında nasıl kısıtlayacağını anayasal bir metin haline getiriyor. Dolayısıyla özgürlükçü olmak sadece lafzen özgürlükçü olmak değil, özgürlükçü mantığı anayasaya zerk etmek, anayasayı o mantıkla ele almakla mümkündür. Bir başka temel özelliği ise anayasa katılımcı, kapsayıcı, kuşatıcı bir anayasa olmalıdır. Anayasa bir zümrenin, bir sınıfın, ifade ettiğim gibi bir partinin anayasası değil, anayasa milletin bütün kesimlerinin farklılıklarıyla benimsediği bir anayasa olmalıdır. Bu anlamda ne yazık ki mevcut anayasamızın bu dört temel özellikler bakımından ciddi sıkıntılarının, ciddi eksikliklerinin olduğunu üzülerek ifade etmek istiyorum. Şimdi geldiğimiz noktada Türkiye'nin bu kadar büyük anayasacılık müktesebatı varken önümüze bakmak ve ileriye doğru hazırlık yapmak zorundayız. Değerli kardeşlerim, siyasi ve fikri birikim geçmişle kavga etmeyi değil, geçmişten ders çıkararak daha güçlü bir gelecek kurmayı gerektirir. Tekraren söylüyorum. Siyasi ve fikri birikim geçmişle kavga etmeyi değil, geçmişten ders çıkararak daha güçlü bir gelecek kurmayı mümkün kılar. Bunu gerektirir. Dolayısıyla darbelerin Türkiye'ye ne kadar büyük zarar verdiğini hepimiz biliyoruz. Darbecilerin nasıl anayasada hangi maddeleri isteyerek, emrederek anayasayı yazan o sözde hocalara yazdırdıklarını da biliyoruz.
Ama sonuçta bu Türkiye'nin geçmişte kalan son derece karanlık birikimidir. Şimdi bundan kurtulmak vaktidir. Aynı hataya bir daha düşmemek, bir daha anayasayı bir sınıfın, bir zümrenin, seçkinci bir grubun istekleri çerçevesinde değil, seksen altı milyonun tamamının istekleri çerçevesinde katılımcı, özgürlükçü bir şekilde yapmak üzerimize düşen en temel sorumluluklarından birisidir. Bunun için diyoruz ki usul esasa mukaddemdir. Yani neyi yaptığınız önemli ama neyi hangi usulle yaptığınız daha önemlidir. Burada onun için son derece titiz bir süreci yürütmek, toplumda var olan bu talebi bir takım kısır tartışmaların gündemi olmanın uzağında Türkiye'nin geleceğinin ana maddelerinden birisi olarak ele almak ve demin çok kısaca ifade ettim, konu bu olmadığı için teferruatına girmediğim, önümüzdeki zaman diliminde daha da zorlaşacak küresel ve bölgesel şartlar çerçevesinde Türkiye'nin güçlü bir şekilde yoluna devam etmesinin en önemli araçlarından birisi olarak görmek bizim de vazifemiz olmalıdır. Değerli arkadaşlarım, mevcut anayasa ile ilgili çeşitli tahliller yapılabilir. Anayasa dili bakımından eleştirilebilir. Her birimiz anayasayı okuduğumuzda bu kadar çok anayasayla aşina olmuş olmamıza rağmen hala bir takım anlam düşüklüklerinin, hatta anlamakta zorluk çektiğimiz bazı noktalarının olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla anayasanın dilinden önce ruhundan başlayarak, ruhundan diline kadar tamamının bu anlamda yeni bir perspektifle ele alınması, sivil perspektifle ele alınması, katılımcı bir üslupla gerçekleştirilmesi şarttır. Bu süreç halkın mutlaka bütün kesimlerinin işin içerisinde olacağı önemli bir süreç olmalıdır. Hiç şüphesiz yine Sayın Başkanımız ifade etti, bu kadar değişiklikle birlikte hem anlam bütünlüğü değişti hem de dil farklılıkları ortaya çıktı dedi. Kısmen doğru ama kısmen de e, eksiktir. Çünkü seksen iki Anayasası ilk yazıldığı zamanda bile dil bakımından ciddi sıkıntıları olan bir metin olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla bunun da dilinin sarih, eski tabiriyle açık ve anlaşılır bir şekilde yazılması, yani toplumun en ümmi, tırnak içerisinde söylüyorum, insanının bile ilk okuduğunda ne dediğini tamamıyla anladığı bir metin haline getirilmesi şarttır. Çünkü anayasa hukuk profesörleri için ya da avukatlar için, yargıçlar için değil, anayasa halk için hazırlanmış bir metindir. Halkın hazırladığı bir mutabakat metnidir.
Bu çerçevede hiç şüphesiz postalların gölgesindeki e, anayasadan kurtulmamız lazım. Ve öyle bir şekilde Türkiye'yi sivil siyaset alanını bu anayasada garanti altına almamız gerekir ki bir daha hiçbir kimsenin gece rüyasında bile darbe yaparak yeni bir anayasa yapacağını düşünemeyeceği bir Türkiye'yi bu anayasaya nakşetmek mecburiyetindeyiz. Anayasamızın kazuistik bir anayasa olduğu, detaycı bir anayasa olduğu, bölümler arasında irtibatının olmadığı, efendim bazı yasalarla yapılacak olan şeylerin anayasaya e, girmiş olduğunu herhalde bu salonda bulunan herkes biliyor. Dolayısıyla anayasanın mümkün olduğu kadar sarih bir dille yazılmasının yanında mümkün olduğu kadar kısa, net, açık bir şekilde ve bu anlamda detaya girmeden yasaların yapacağı işi anayasaya bir yükümlülük olarak yüklenmeden gerçekleştirilmesinin gerekli olduğunu söylemek istiyorum. Ayrıca temel hak ve özgürlükler konusunu geliştirilmiş haklar ve özgürlükler çerçevesinde günümüzün gerekleri çerçevesinde yeniden ele almak ve gerçekten hak ve özgürlükleri genişleten bir anlayışla tertip etmek de zaruridir. Ayrıca uluslararası hukuk normlarına uygunluk da anayasanın milli ihtiyaçları karşılaması kadar önemli hususlardan birisidir. Bu çerçevede titizlikle katılımcı ve uzlaşıcı bir sürecin devam etmesini e, temenni ediyorum. Şunu da söyleyerek sözlerimi e, e, tamamlamak isterim. Anayasa hakkında değerli arkadaşlar, sözü olan herkesin sözünü dinlemeye hazırız. Kim ne söylerse söylesin. Makul ve gerçekten milletin hayrına kim ne söylerse sonuna kadar sözünü dinleriz. Bir tek sözü dinlemeyiz. Bu meclisin anayasa yapma yetkisi yoktur sözünü asla dinlemeyiz. Bu meclis milletin hür iradesiyle oluşmuş bir meclistir. Burada millet, milletvekili arkadaşlarımız var. Farklı siyasi partilerden milletvekili arkadaşlarımız var. Bu meclis yasa, zaten adı üstü Teşkilat-ı Esasiye yasası. Adı yasa, anayasa. Bu meclis nasıl yasa yapma yetkisine sahipse bu meclis yeni bir anayasa yapma yetkisine de sahiptir. Efendim kurucu meclis değildir. Allah aşkına kurucu meclis olması için şu meclisin bahçesinde, koridorunda tankların mı dolaşması lazım?
Yeter artık bu millet kendi sivil iradesiyle anayasayı yapar. Seçtiği meclisinde seçtiği milletvekilleri aracılığıyla yapar. Gönlümüz arzu eder ki en yüksek konsensusla meclisteki bu çalışmalar yasalaşma sürecini tamamlasın ve milletin önünde gerçekten hepimizin iftihar edeceği, sonraki nesillere büyük bir miras olarak bırakacağımız sivil, özgürlükçü, demokrat ve kapsayıcı bir anayasayı yapma imkanımız olsun. Ben Türkiye'nin bugün bu büyük olgunluğa sahip olduğunu düşünüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böylesine büyük bir güce sahip olduğunu da düşünüyorum. Ayrıca Venedik kriterlerini de bir kere daha meclis anayasa yapamaz diyenlere hatırlatmak istiyorum. Venedik kriterlerine göre anayasa değiştirebilecek, yasa yapabilme yetkisine sahip her meclis anayasa, yeni anayasa yapma gücüne de sahiptir. Yani yeri geldiği zaman batılı normlardan bahsedenlerin, yeri geldiği zaman batılı normların çok gerisinde bir tavır sergilemesini asla uygun bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Türkiye bunları çok geride bıraktı. Tekraren söylüyorum. Bütün müktesebatımızın her birisi bizim için değerlidir. Milletin ihtiyaçlarını, taleplerini biliyoruz. Günümüzün gerekli şartlarının gerektirdiği hususları biliyoruz. Bu milleti ileriye taşıyacak, bu milletin önünü açacak bir toplumsal sözleşmeyi inşallah hep birlikte yapmak mümkün olur diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. HUDER'e de bu değerli katkıları dolayısıyla bir kere daha teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımızın şahsında da İçişleri Bakanlığımıza bu projeye öncülük yaptığı için çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.